E, turnikeler geçiş kontrol ve giriş çıkış sistemlerinin olmazsa olmaz elemanlarıdır. Farklı çeşitlerdeki turnikeler ile firmalara giriş çıkış saatleri, yemekhaneler, ziyaretçiler, stadyumlar gibi birçok lokasyonu kontrol altına almak mümkündür. Turnikelerin üzerlerine monte edilen kart okuyucular, parmak izi okuyucular, yüz tanıma okuyucuları ve geçiş kontrol yazılımı ile aslında güvenli bir geçişin olmazsa olmaz elemanıdır turnikeler. Biz turnikeleri genelde iki farklı malzemeden üretiyoruz. Birisi üç yüz dört paslanmaz çelik, bir diğeri de elektrostatik boyalı turnikelerdir. Elektrostatik boyalı turnikelerin boya rengini firma kendi tercihine göre çok rahatlıkla belirleyebilir. E, turnikeleri bel tipi turnikeler, boy tipi turnikeler, hızlı geçiş turnikeleri ve V I P turnikeler dediğimiz engelli turnikeler olarak dört ana başlıkta toplayabiliriz. E, bel tipi turnikeleri daha çok kamu kurum ve kuruluşlarında, e, metro istasyonlarında gördüğümüz standart turnikelerdir. Boy tipi turnikeleri ise, e, cezaevi girişleri ve stadyum girişleri gibi güvenliğin üst düzeyde olduğu yerlerde kullanırız. V I P turnike dediğimiz engelli turnikeleri biz bu turnikelerin yanlarına genelde monte ederiz. Hızlı geçiş turnikeleri dediğimiz daha şık model turnikeleri ise genelde plaza girişleri gibi mimari açıdan önemli olan lokasyonlara yerleştiririz.